Ben bu kadınları anlamıyorum Ramazan-ı Şerif'te ya. Hiç etkilenmiyorlar sanki. Allah Allah. Maşallah la kuvvete illa billah. Yine de Allah güçlerini kuvvetlerini arttırsın ha. Erkeklerin de arttırsın da kadınların ne bileyim uyku düzenleri yok, kalkıyorlar. Yani yemek hazırlıyorlar sahurda. Hadi yatayım diyorlar. Ondan sonra çocuğu kaldır. Tam gözünü kırpıyor. Hadi bakayım bir daha adamı işe kaldır. Hadi yatayım dese biraz. Bulaşık var. <laughs> Hiç iş bitmiyor ki. <laughs> Ondan sonra hadi onları yap, evi temizle. Ha, zile basıldı, ne oldu? Mukabeleye gidiyoruz. Gitti mukabeleye, geldi şimdi. <laughs> Allah'ım nasıl yaratmış vallahi billahi yani. Hadi bakayım mukabeleye git. Mukabeleden geldi. Yatacak mı? Yok, mümkün değil. Hadi bakayım ondan sonra bir daha iftarlık hazırla. İftar oldu. Tekrar mesai başa sardı. <laughs> Ya bu kadınlık ne kadar zor ya. Vallahi bak. Çok zor. Adamlar diyorlar ki biz zorlanıyoruz. Tamam abi senin işin kaba kuvvet ama vallahi onların işi çok daha hiç bitmiyor ya. Allah kolaylık versin yani bu kadınlara.